Herkese merhaba. Bugün sizlere HPV aşılarından bahsetmek istiyorum. HPV aşıları önemli. Neden? Çünkü HPV bildiğiniz gibi cinsel yolla bulaşan bir virüs ve tek bir temasla %70 karşı tarafa bulaşıyor. Bulaşması için illa cinsel ilişkinin olması gerekmiyor. Sürtünme yoluyla da bulaşabiliyor. O yüzden HPV önemli. Neyse ki bu virüsün aşısı var. En son çıkan aşı Ocak ayında Türkiye'ye geldi. 9'lu, Gardasil 9 diye. Ben hastalarıma onu tavsiye ediyorum. Bu aşı 0-2-6. Aylar şeklinde yapılıyor. Kimlere yapıyoruz aşıyı? 9-26 yaş arası tüm kız ve erkek çocuklarının aşılanmasını tavsiye ediyor FDA. Bazı yayınlarda 45 yaşa kadar da yapılabilir dense de 26 yaşından sonra koruyuculuğu çok yüksek değil. Mümkünse bu aşının ilk cinsel temastan illa